Hatay, meşhur biberli ekmeğiyle sofralarınıza sadece bir lezzet değil, aynı zamanda köklü bir kültürü ve şifa dolu dokunuşları taşımaya ne dersiniz? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün, adını içeriğindeki zengin biber salçasından alan, Hatay yöremizin vazgeçilmez lezzeti, biberli ekmeği hazırlıyoruz. Hazırlığına ilk olarak hamurumuzla başlıyoruz. Geniş bir kaseye 4 su bardağı unumuzu alırken, miktarını kontrollü eklemeyi unutmayın. Zira hamurun kıvamı unun kalitesine göre değişebilir. Ortasını havuz gibi açıp, birer tatlı kaşığı tuz ve şeker ekliyoruz. Şeker, sadece tat için değil, mayanın aktivitesini artırarak hamurun daha pofuduk olmasını sağlayan minik bir bilimsel dokunuş. Ardından bir paket kuru maya, birer su bardağı ılık su ve ılık süt ve son olarak yarım çay bardağı zeytinyağını ekleyip, ele yapışan yumuşak bir hamur elde edene kadar güzelce yoğuruyoruz. Ele yapışan bu hamur, ekmeğinizin o eşsiz pofuduk yapısının anahtarıdır. Üzerini streç filmle kapatıp, sıcaklığını korumak ve mayalanmayı hızlandırmak için birkaç bezle sarmayı ihmal etmeyin. Yaklaşık 45 ila 50 dakika bu sıcacık ortamda dinlenen hamurumuz, kabarık ve lezzetli bir başlangıç için hazır olacak. Hamurumuz mayalanırken, biz de biberli ekmeğimizin kalbi olan iç harcını hazırlayalım. Robotumuza önce bir adet soyulmuş domates ve büyük boy bir soğanı alıp incecik kıvam alana kadar çekiyoruz. Bu ikili, harcımıza nem ve doğal bir tat katacak. Ayrı bir kapta ise lor peynirimizi, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı kekik ve 1 çay bardağı zeytinyağı ile robottan geçiriyoruz. Salçaların lor peyniriyle bütünleşmesi, harcımızın rengini ve aromasını derinleştirecek. Peynir tuzlu olabileceği için tuz miktarını bir tatlı kaşığıyla sınırlayabilir, hatta kontrol ederek ekleyebilirsiniz. Son olarak bu karışımın içine 1 yemek kaşığı çörek otu, 2 yemek kaşığı susam ve isterseniz 1 yemek kaşığı daha domates salçası ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Salçanın bol olması, Hatay, o derin ve otantik tadını bize getiriyor. Unutmayın, hazırladığımız bu iç harcı buzdolabında dinlenmeye alalım. Mayalanan hamurumuzu unlanmış tezgahımıza alıp, küçük bezeler halinde ayırıyoruz. Toplamda 8 adet biberli ekmek elde edeceğiz. Bezelerin üzerinin kurumasını önlemek için mutlaka bir bezle örtün. Şimdi, merdaneye hiç ihtiyaç duymadan, parmak uçlarınızla her bir bezeyi yuvarlak bir şekilde açın. Bu pratik açma şekli, evde lezzetli ekmekler yapmayı çok daha kolaylaştırıyor. Açtığımız hamurları fırın tepsisine dizip, üzerine hazırladığımız zengin iç harcımızı eşit şekilde yayıyoruz. Önceden ısıtılmış fırında, üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz.
Fırından çıkan mis kokulu ekmeklerimizi, daha da yumuşak ve pofuduk olmaları için yaklaşık 10 dakika kadar dinlendirmeyi unutmayın. Değerli Lezzet Pusulası takipçileri, bu enfes tarifin lezzetini doyasıya çıkarırken, bazı özel durumları göz önünde bulundurmak sağlığınız için çok önemli. Beyaz un ve içerdiği şeker nedeniyle, diyabet hastaları ve insülin direnci olanlar için porsiyon kontrolü hayati önem taşır. Kan şekerini dengelemek adına, tam buğday unu veya lif oranı yüksek un alternatiflerini değerlendirebilirsiniz. Tuz ve salça içeriği, özellikle hazır salçaların sodyum oranı yüksek olabileceğinden, yüksek tansiyon problemi olanlar için dikkatli tüketilmesi gereken bir noktadır. Mide hassasiyeti veya reflü şikayeti olanlar ise, domates salçası, biber salçası ve soğanın baharatlı yapısından etkilenebilir. Bu nedenle tüketim miktarını kendi toleranslarına göre ayarlamaları önerilir. Hamurda süt ve iç harçta lor peyniri kullanıldığı için, laktoz intoleransı olanlar, laktozsuz ürünleri tercih edebilir. Gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olanlar için, bu tarif buğday unu içerdiğinden uygun değildir. Glutensiz un alternatifleriyle denenebilir, ancak dokusu farklı olacaktır. Her zaman olduğu gibi, kronik bir rahatsızlığınız varsa veya özel bir diyet uyguluyorsanız, bu tür tarifleri beslenme uzmanınıza danışarak tüketmeniz en doğru yaklaşım olacaktır. Bu eşsiz lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, hayat mutfakta başlar, afiyetle kalın.